Arkadaşlar merhaba, serinin 7. videosuna hoş geldiniz. Başlamadan önce geçen haftaki sonuçlarımıza bir bakalım. 16. hafta Konyaspor'la oynadık ve 4-1 kazandık. 17. hafta Göztepe'yle oynadık ve 2-0 kazandık. 18. hafta Beşiktaş'la oynadık ve 4-1 kazandık. Sıradaki rakibimiz Adanaspor. Hemen maçımıza geçelim. Ve işaret geldi. Adanaspor maça başlıyor. Keyifli seyirler. Kalon. Diakite. Bastos. Çok güzel bir pas Bastos'tan. Sis şimdi. Sis vuruyor Kadlec. Sis sol kanattan zorluyor. Adanaspor geliyor sol kanattan. Şimdi yerden pası Bianchi'de kaldı. Bianchi. Çok kötü bir hata orada. Metehan. Metehan döndü. Metehan vuruyor top ağlarda. Kocaelispor'da hata yine pahalıya mal oldu. Taç atışı kullanıldı. Bastos. Diakite. Diakite sıyrıldı rakibinden. Çok güzel bir yere pas. Sis. Sis vuruyor. Direkten döndü. Kalon. Orta alanda Diakite tekrar Kalon'la oynadı. Kalon sağ kanattan açtı topu gidiyor. Tehlikeli geliyor Adanaspor. Kalon'un pası. Diakite çekti. Diakite vuruyor. Kadlec uzandı. Korner. Sol tarafta pas isteyen arkadaşı var. Alvaro sıyrıldı rakibinden, sürüyor hala topu. Alvaro. Şimdi Marcao'ya pası. Marcao döndü. Yüzüğü kaleye dönük vuruşu. Kaleci korner. Innocent'in pası. Kalon şimdi. Diakite. Diakite orta alanı oynadı. Bastos pasını verdi. Zor da olsa Metehan şimdi. Hakem avantajı oynattı. Karşı karşıya pozisyon Kalon. İkinci pozisyon Amenda. Amenda bu arada topa müdahale geldi. Diakite'de kaldı. Diakite mükemmel bir gol. Adanaspor 2-0 öne geçiyor. Alvaro. Orta alanda pası şimdi Kartal'a. Kartal sürüyor. Önü boş. Kartal vuruyor. Kaleci ve korner. İkinci yarı başladı. Kocaelispor başladı ikinci yarıya. Alvarado'nun pası Fontas'a. Fontas sol kanatta sürüyor. Yerde kaldı. Kocaelisporlular kart bekliyor. Kırmızı kart çıkıyor. Adanaspor 10 kişi kaldı. Sis sürüyor sol kanatta. Sis kaybetmedi. Vücudunu kullanıyor. Fiziği gerçekten yüksek bir oyuncu. Şimdi dışarıya Diakite. Diakite vuruyor dışarıda. Kocaelispor çıkmaya çalışıyor orta alanda. Şimdi Blasser pasını verdi Fontas'a. Fontas sürüyor. Marcao top istedi. Fontas şimdi Marcao'ya. Marcao. Marcao top ağlarda. Kocaelispor farkı 1'e indirdi 62. dakikada. Taç atışı kullanıldı Adanaspor'da. Alıkoku'nun pası hatalı. Marcao'da kaldı. Marcao döndü. Alvarado ile oynadı. Blasser şimdi. Blasser sürüyor. Alvarado. Alvarado'nun pası Marcao. Marcao! 6 dakika sonra beraberlik golü geliyor.
Serbest vuruş paslaşılarak kullanıldı. Kartal. Kartal uzaklardan deniyor. Kaleci Nurullah son anda. Köşe vuruşu kullanıldı. Savunma karşılıyor. Hoge indirdi. Brandov. Brandov vuruyor. Kaleci Nurullah ikinci pozisyon. Savunma uzaklaştırdı. Innocent'in pası Diakite. Alvarado ayak koydu. Diakite de kaldı. Innocent şimdi. Pasını verdi. Kalon. Kalon sakladı. Pası ilk anda geçmedi. Şimdi Metehan. Metehan döndü. Metehan vuruyor dışarıda. Bülent'in pası Kartal'a. Çok kritik yerde top kaybı geldi. Sis Bülent'ten de sıyrıldı. Pasını verdi. Burhan döndü. Diakite. Diakite. Kadlet son anda. Innocent. Orta alanda Diakite. Maçta artık hatanın telafisinin olmadığı anlar. Adanaspor Burhan'la geldi Kadleç. İkinci pozisyon. Bir vuruş yine Kadleç. Üçüncü pozisyon. Bulut araya girdi. Şimdi Bülent pasını verdi Borges'e. Kocaelispor çıkmaya çalışacak. 90. dakika. 2 dakika uzatma geldi. Orta alanda Alvarado. Kocaelispor tüm haklarıyla rakip yarı alanda. Blaser. Marka ile oynadı. Marcao döndü. Pasını verdi. Alvarado. Alvarado! Kocaelispor geri dönüyor. Ve son düdük geldi. Kocaelispor 2-0 geriye düştüğü maçı 90 artıda attığı golle 3-2 kazanıyor kendi evinde. Maç sonrası Artega geldi, hocam dedi bu takım transfer istiyor. Ama kendisinin kasada kaç para olduğundan haberi yok. O yüzden yapacak bir şey de yok. Şimdi Hoge normalde direkt sol kanat olarak oynamak isteyen bir oyuncu ama biz onu sağ açık olarak yönlendireceğiz. Brandov da normal merkez orta saha oyuncusu, onu da merkezi ofansif orta saha oyuncusu olarak yönlendireceğiz. Sıradaki rakibimiz Bodrum FK. Hemen maçımıza geçelim. Düdük geldi. Bodrum FK maça başlıyor. Keyifli seyirler. Muhammed Ayeti ile oynadı. Furkan şimdi. Tekrar Muhammed. Güzel bir ara pası şimdi. Okita. Okita vuruyor dışarıda. Artega. Kartal'la oynadı. Kartal Brandov'la oynuyor. Brandov solunda Fontas var. Şimdi ona oynadı. Fontas sol taraftan ilerliyor. Çizgiye kadar indi. Fontas. Ceza sahası içi. Fontas çıkardı. Marcao'ya aşan top. Orada Graf var. Graf çok güzel bir gol. Graf sağ bekten geldi. Hücuma katıldı ve golünü attı.
Deniz Yörüce. Kartal ayak koydu. Amenda şimdi orta alanda. Amenda sürüyor topu. Şimdi pası Fontas'a. Fontas uzaklardan denedi. Direkten döndü. Sağ kanatta Hoge. Pası Marcao'ya. Marcao. Havadan pası Fontas'a. Fontas güzel kontrol ceza sahası içi. Fontas vuruyor dışarıda. Bodrumspor pas hatası yaptı şimdi. Alvero'da kaldı top. Alvero sürüyor topu. Alvero. Hala top kendisinde, açtı ayağından. Alvero uzaklardan denedi. Dışarıda az farkla. Köşe vuruşu kullanıldı. Paslaşılarak Okita. Brazao dışarıda Seferi var. Brandov geldi. Pres yaptı. Fontas'ta kaldı top. Fontas hızlı çıkabilir. Kocaelispor süratli bir isim Fontas. Açtı topu ayağından gidiyor. Şimdi pasını verdi Brandov. Brandov karşı karşıya. Brandov Marcao'ya verdi topu ağlarda. Kocaelispor 29. dakikada farkı 2'ye çıkardı. Alvero. Orta alanda taşıyor topu. Hızla geçildi orta alan Kocaelispor'da. Alvero verdi pasını şimdi Brandov'a. Brandov. Brandov vuruyor kaleci. Köşe vuruşu kullanıldı. Savunma karşılıyor. Brandov'la atak devam edecek. Graf şimdi. Alvero ile oynadı. Alvero'nun pası. Amenda tek pas. Fontas. Marcao. Marcao kaleci. Korner. Degaş kullanıldı. Kafa vuruşu Artega'dan. Brandov. Brandov'un havadan pası. Fontas şimdi. Fontas vuruyor. Kaleci başarılı. Serbest vuruş kullanıldı. Kartal araya girdi bu arada. Büyük bir hata. Kartal sürüyor. Bomboş pozisyon. Karşı karşıya pozisyona girecek. Kartal Kayra. Kartal vuruyor topu ağlarda. Kocaelispor farkı 3'e çıkardı. Orta alanda Herele. Furkan şimdi. Furkan'ın pası Okita. Okita sıyrıldı. Önü açık. Okita vuruyor. Direkten döndü. İkinci pozisyon. Kadliç müthiş bir kurtarış.
Amına koydum onun.
Korner kullanıldı. Bülent karşılıyor kafayla. Freddy'de kaldı. Bodrumspor'un atağı devam edecek. Hoge'nin presi var. Sonuç verdi. Brandov'ta kaldı top. Brandov çekti topu şimdi. En terste arkadaşını oynadı. Orada kim var? Furkan var. Furkan açtı ayağından sürüyor. Furkan ceza sahasına girişti. Furkan vurdu kaleci. İkinci pozisyon Ahmet tamamlıyor. Maçın son anlarında farkı 4'e çıkarıyor Kocaelispor. Ve son düdük geliyor. Kocaelispor Bodrum deplasmanından 4-0'lık galibiyetle ayrılıyor. Sıradaki rakibimiz Gaziantep. Bu oyunun ilk yarı ve ikinci yarı maçlarının fikstürleri garip çalışıyor herhalde. Antep'le daha yeni oynadık. Neyse yapacak bir şey yok, maçımıza geçelim. Ve işaret geldi. Ev sahibi ekip maça başlıyor. Keyifli seyirler. Şimdi orta alana oynadı Miller. Boateng güzel döndü Boateng. Sürüyor ceza sahası içi. Vuruş Kadleç korner. Orta alanda Alvero. Şimdi Bülent'le oynadı. Bülent sürüyor topu. Pasını verdi. Beker. Beker. Beker vuruyor dışarıda.
Berzowski. Mirza ağabey geldi araya, müdahale etti fakat kaptırdı. Şimdi Hoge'de kaldı top. Hoge'nin ara pası Marcao'ya. Marcao ceza sahası içi. Marcao! Topu ağlara gönderiyor. Kocaelispor 1-0 önde 35. dakikada. Şimdi pres geldi Kocaelispor'dan. Fontas güzel sıyrıldı rakibinden. Fontas sürüyor. İleride bir tek Marcao var. Fontas. Şimdi pası Marcao'ya. Marcao döndü. Yayın üstünden bir vuruş. Top ağlarda. 2-0 oldu ilk yarı biterken. Kafa vuruşu ağabeyden. O gün araya girdi. Şimdi Sorescu. Sağ kanattan süratle ilerliyor Sorescu. Kocaelispor defansında çok büyük boşluklar var. Orta geldi şimdi. Ceza sahası bomboş, o gün dışarı attı. Miller sürüyor topu. Pas verecek arkadaşını aradı. O günden güzel bir ara pası şimdi. Sorescu'nun ortası. Bir kafa vuruşu. Boateng önünde kaldı top ağlarda. 73. dakikada fark 1'e iniyor. Ve son düdük geldi. Kocaelispor Antep deplasmanından 2-1 galibiyetle ayrılıyor. Ya Artega beni transfer konusunda çok darlıyor ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Ve 21. maçlar sonucunda liderliğe oturduk arkadaşlar. Kocaelispor bu sefer Samsun deplasmanında berabere kaldı. Evinde de berabere kalmışlardı. Şu an Fenerbahçe ile aramızda bir puan var. Trabzonspor'la 3 puan fark var. Averajda da Fenerbahçe'nin 2 averaj önündeyiz. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.